Tuzla'da şenlik var. Ağustos'un 15'i olunca bizim buralarda hareketlilik başlar. Pancar hasadına az bir zaman kaldı. Babamın işleri çoğalmaya başlamıştı. Annem ise evde çalışıyordu. Arı ailesiyiz sanki. Abim ise yine bahçede Ömer ile top oynuyorlardı. Oynamadığı anlarda ise top konuşuyordu. Ben de bir oturma odasında sıkıldım. Biraz balkonda sıkıldım. Şimdi bir de abimin yanında mı sıkılsam diye dışarıya doğru yol aldım. Abi, abicim. Zeynep, bak şimdi nasıl gönderiyorum topu ağlara. Abi, sıkıldım. Gördün mü? Şut ve gol. Abi ben sıkıldım diyorum. Onları izlerken aklıma pilav şenliği geldi. Her sene yerli üretimi teşvik etmek için şenlik yapılırdı. Bu şenlik Tuzgölü'nde yapılırdı. Tabii ya, biraz erken gitmek harika olur diye düşündüm. Orada eğlenecek bir şey kesin çıkar. Belki yardım edecek bize göre bir şeyler de vardır. Abi, dedem ile babaannemin yanına gidelim mi? Abim topu ayağıyla havaya atıp eliyle tuttu. Olur Zeynep dedikten sonra Ömer'e dönerek, Ömer ne dersiniz, siz de gelir misiniz? Ömer, bizim bu akşam misafirlerimiz var. Şehir dışından geldiler. Bizde kalıyorlar. Pilav şenliği ertesi gün. Biz onlarla yarın gideceğiz. Ömer, Büşra'ya söyle hasır şapkasını unutmasın. Beraber takınca bizi kardeş sanıyorlar dedim. Tamam, yarın orada buluşalım. Ben artık kaçıyorum dedi. Çita gibi koşarak evine vardı. Peki, madem biz önden gidelim dedi abim. Abimin konuşması biter bitmez soluğu annemin yanında aldım. Annem o sırada Büşra'nın annesinin bizim için hazırladığı peynirleri dolaba yerleştiriyordu. Anneciğim sana bir soru. Pembe sırt çantamın içine pijamalarımı koyayım. Yedek kıyafet alayım. Sonra da dedemlerin yanına Balas'a gideyim. Nasıl olur sence? Böyle izin istemek hiç görmemiştim sahi dedi annem gülerek. Babama da söylememiz gerektiğini söyleyince akşamı zor ettim. Babam gelir gelmez kucağına atladım. Dur güzel kızım, elimi yüzümü bir yıkayayım dedi. O lavaboda ellerini yıkarken ben de peşinden ayrılmamıştım. Babam bu esnada bana hafif su sıçrattı. Kıkırdadım. Zaten hava çok sıcak, iyi oldu dedim. O sırada babama sordum. Baba, babaanneme gidebilir miyiz? Şenlik hazırlıklarını çok merak ediyorum deyince babam gülerek şöyle dedi. Gidebilirsiniz tabii ki de bir şey merak ediyorum. 2 ay önce Tuzla Gölü kenarına gittiğinizde kolyeni kaybedince göle küstün sanıyordum. Fikrin mi değişti? Evet, biraz üzüldüm. Doğum günümde dedem hediye etmişti. Ama yapacak bir şey yok.
Hem o zaman göl henüz kurumamıştı. Her yer çamurdu. Bana da ders oldu. Düşebilecek şeyleri götürmemeliydim, dedim. Babamın da onayını alınca abimin yanına koştum. Benim sabırsız abicim çantasını hazırlamıştı. Nasılsa izin vereceklerdi, dedi. Belli ki o da benim kadar heyecanlıydı. Ben de çantamı hazırladım. Benim için en önemli şey olan günlüğümü unutmadım. Akşam yemeğini yedikten sonra babam arabayla bizi bıraktı. Babaannem bizi kapıda bekliyordu. Hemen koştum sarıldım. Tombiş yanaklarından öptüm. Abimle beraber büyüklerimizin ellerinden öpmeyi tabii ki unutmadık. Şenlik olmasa gelmeyecek miydiniz yani, dedi babaannem. Olur mu babaanneciğim, bak erken bile geldik, dedi abim. Annem telefon ile geldiğimizi haber verince babaannem bize yumuşacık bir yatak hazırlamış. Benim yer yatağı sevdiğimi nasıl da bilir. Yün döşeği sermiş, pembe çiçekli kılıfı da geçirmiş. Mis gibi beyaz sabun kokuyor. Biraz sohbet ettikten sonra uyumaya geçtik. Ü ürü ü, ü ürü ü. O da ne? Aman neler oluyor? Dememle sabah olduğunu fark etmem bir oldu. Abimin elinde çilliyi gördüm. Çilli dedemin çalar saatiydi. Gördüğüm en görkemli horozdu. Kocamandı ve paçaları vardı. Heybetli heybetli yürürdü. Benim şakacı abim erkenden uyanmış, çilliyi kaptığı gibi burnumun dibine kadar getirmiş. Hayvancağızı öptürmüş. Abi alacağın olsun, böyle uyandırılır mı? Derken çilliye baktım. O da şaşkın görünüyordu. Abime daha fazla çıkışmayacaktım. Gözlerimi ovaladım. Odaya vuran güneş günlüğümün üzerinde parlıyordu. Eyvah! Nasıl da unuttum. Dün gelince günlüğümü yazacaktım. Nasıl da mayışmışım. Elime kırmızı günlük defterimi aldım ve dün olanları hatırlamaya çalıştım. Başladım yazmaya. Sevgili günlük. Sıkıcı başlayan gün eğlenceli oluyor. Palas'a geldik. Burada olmak bana huzur veriyor. Köy havası hemen uyutmuş beni. Devamını yazmak için hafızamı yoklamam gerekiyordu. Adı üzerinde günlük. O gün yazılmalıydı. O esnada şenliği düşünmeye başladım. Hareketli bir gün bizi bekliyordu. Kim bilir ne kadar eğlenecektik. Acaba annemler yola çıkmış mıydı? Büşra ile Ömer gelmiş miydi? Sahi abim neredeydi? Çilli ile dışarı mı çıktılar?
Zeyno, hadi be Zeyno, bak babaannem tandır ketesi yapıyor, bunu kaçıramazsın. Abimin sesini duydum ama aklımda hala bugün neler olacağı vardı. Dedem sabah ezanı ile hayvanlarla ilgilenmeye başlamıştı. Babaanneciğim ise bizim için çalışmaya başlamıştı. Hemen babaannemin yanında yerimi aldım. Birazcık hamur da yoğurdum ama leğenler o kadar büyüktü ki neredeyse içine düşecektim. Hamurdan komik şekiller yapmaya başlamıştım. Son yaptığım şekil sanki inek kafasına benziyordu. Bir sonraki ise körebe oynayan bir çocuğa, daha sonraki de vazoya. Yorulduğumu gören babaannem bana kıyamadı ve ben kenara çekildim. Tandırın başına gittim. Eğilip pişen ekmeklere bakmak istedim. Ha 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 diyen abime baktım. Meğer yüzüm is olmuş. Pandomim sanatçıları yüzünü beyaza boyar, seninki siyah olmuş dedi. Aynaya baktığımda ben de kendime güldüm. Yüzümü yıkadıktan sonra babaannemin hazırladığı harika kahvaltının başına geçtik. Köy peyniri ve tereyağı tandır ketesi ile ne güzel yakışıyordu. Burada yediğim yumurta başka bir sarıydı. Bahçede elleriyle topladığı vişnelerden yaptığı reçeli koymuş, ıhlamur da demlemiş. Tontiş yanaklım benim. Kahvaltıyı beraber kaldırdıktan sonra "Babaanne, çatı katına çıkabilir miyim?" diye sordum. Tabii ki kuzum, merdivenleri dikkatli çık. Bu çatı katına bayılıyorum. Dedem eskiden çok kitap okurmuş. Hayvanları otlamaya kendi gidermiş. Bu esnada bir sürü kitap okuyup bitirmiş. Şimdi gözleri bozulunca hayvanlar çobana, kitaplar çatı katına emanet edilmiş. Bu kitapları bize miras bırakacakmış. Benim okuma yazma sevgim ona çekmiş olmalı. Elimde Sarıoğlan'ı tanıtan bir kitap vardı. Göller ve akarsular kısmına bakıyordum. Tuzla Gölü'nün eski resimleri büyüleyiciydi. Kızılırmak kısmında bir şiir vardı. Sesli okumaya başladım. Türkiye'nin en uzunu, Kızılırmak onun adı. Başladı İç Anadolu'dan şanı, vardı Karadeniz'e doğru. Toprak sana karışınca, rengin kızıl olunca, bozkırda doğunca, anarım seni Kızılırmak. Kafamı kaldırınca abimin şaşkın bakışlarını gördüm. Tuz Gölü Efsaneleri kitabına dalmıştı. Benim ona baktığımı görünce "Zeynep hadi inelim, dedem gelmiştir, sohbet ederiz" dedi. Ama dağları okuyordun. Bak buraya gelirken biz meğer Demirhan Dağı'ndan geçmişiz dedim. Onu kararlı görünce kitabı aldığım yere koydum.
Çatı katından indiğimizde akşam yemeği hazırlıkları başlamıştı. Babaannem ekmekleri pişirdikten sonra tandıra kuru fasulye yemeği koymuştu. Dedem de kanepede günün yorgunluğunu atıyordu. Yer sofrasını kurduk. Bağdaş kurarak oturdum. Yemeklerimizi bitirince, "Babaanneciğim, ellerine sağlık. Sahi senin elinde sihirli bir değnek mi var? Hangi yemeği yapsan çok lezzetli oluyor," dedim. "Afiyet olsun Zeynep'ciğim," dedi ve yazmasını kafasının üzerine attırdı. Buradaki kadınlar yazmalarını böyle bağlarlar. Bir yandan pencereden bakıyordum. Bu evden Tuzla görünüyordu. Yazın sular çekilince bembeyaz olur. Bana deniz gibi gelir. Diğer yandan dedemi dinliyordum. Eskiden Tuzla'dan çekilen tuzlar ile salçalar, turşular yapılırmış, hayvanlara verilirmiş. Gerçi eskisi gibi ne tuz kalmış ne tuz çeken. Ertesi gün şenlik günüydü. Şenlik alanı Tuzla Gölü'nün hemen dibiydi. Sandalyeleri dizme görevi abim ile bendeydi. O sıra abim her sandalyenin altından çöp topluyordu. Biz de o esnada dedemin Tuz Gölü ile anlattıklarını konuşuyorduk. Hatırlıyor musun abi? Bir keresinde dedem tuzu çıkarıp eve dönmüş. Ertesi gün tuz çökünce tuzunu çaldılar sanmış. Abim bir kere çocukken Tuz Gölü üzerinde yürüyebilmek için yapılan kendi boyu kadar olan ahşap ayakkabılardan giymiş de zor yürümüş, sürekli düşmüş. Babaannem de tuzları oklavalarla ezdiğinden bahsetmişti. Geçen de evde kocaman simsiyah bir gözlük buldum. Meğer göl çok parladığı için gözlerini korusun diye Fransa'dan akrabaları getirmiş. Onu takmadan tuz çıkarmaya gitmezmiş. Niye artık tuz çıkarmıyorlar? Bu eğlencelerden mahrum kalıyoruz. Baksana Zeynep, insanlar doğaya zarar veriyor. Deminden beri çöp topluyorum. Yeşim öğretmenim bir gün derste bilinçsizce kullanılan tarım sulamalarının kuraklığa sebep olduğunu söylemişti. Tuz Gölü'nün de suyu bu sebeple azalmış demişti. O sırada sınıf arkadaşı Ömer de "Buranın çok yakınından geçen ana yol var. Oradan geçen arabaların egzoz dumanı havanın kirlenmesine sebep oluyormuş. Burada ender görülen hayvan ve bitkiler de bu sebeple yok olma tehlikesi geçiriyormuş." O sırada abimin canı iyice sıkıldı. Yaptığı işi bıraktı. Gölün ortalarına kadar yürümeye başladı. Ayağının ucuyla tuzdan zemine vuruyordu. Hepimiz onu izliyorduk. Birden yere eğildi. Yerden bir şey aldı. Bize doğru koşmaya başladı. "Buldum, buldum."
Neyi buldun Ali? Dedi Büşra. Bak! Elinde parlayan bir şey vardı. Gölün beyaz yansımasından ne olduğunu başta anlayamadım. Bana iyice yaklaşınca kaybettiğim kolyem olduğunu fark ettim. Benim güneş kolyem. Onu gördüğümde inanılmaz mutlu olmuştum. Abime kocaman sarıldım. Abi sen benim resmen kahramanımsın. Hatta sen benim... Abime bütün güzel sözcükleri söylemek istiyordum ve abimin çevre temizliği hem benim hatıralarımı hem de Tuzla'yı kurtarıyor dedim. Güldük. Sen mutlu oldun ya canım kardeşim dedi. O sırada ileride pilav hazırlığı yapılıyordu. Şenlik pilavsız olur mu hiç? Bazıları bulgurları yıkıyor, bazıları kazanları ateşin üzerine koyuyordu. Kimisi de doğranmış etleri paylaştırıyordu. Saydım, tam 10 adet kocaman kazan vardı. Tüm civar köyler gelecekti. Üzerlik, Ömer Hacılı, Ömürlü, hatta tüm Kayseri halkı davetliydi. Gözlerim anne ve babamı aradı. Gelmek üzereler diye düşündüm. Derken bizim beyaz pikap yaklaştı. İçinden annem ve babam inince abimle koştuk. Anne, baba, nerede kaldınız diye sordum. İsmet amcamların arabası bozulmuş. Onları getirdik. Hadi bana yardım edin. Bagajda tuz çuvalları var. Şenlikte eskiden çıkarılan tuzlardan örnekler incelenecek. Küçük şişelere konulup hediyelik olarak dağıtılacak. Hadi beraber onları yerleştirelim. Biz tuzları hazırlarken pilavlar pişiyordu. Süslemeler tamamlanmış, satış yapacak kişiler ürünlerini dizmişti. Civarda yetişen sebze ve meyveler, Kayseri'nin meşhur sucuk ve pastırması, közlenmiş mısırı gördüm. Tabii ki benim dikkatimi oyuncakçı ve dondurmacı çekmişti. Sandalyeler neredeyse dolmak üzereydi. Biz de uygun bir yere yerleştik. Şenliğin açılış konuşmasının ardından sahneye bir müzik grubu çıktı. Önce şarkılar söyledi. Hareketli müzikler başlayınca oturanlar birer birer oynamak için kalktı. Bizimkilerle beraber önce misket oynadık. Sonra da Türkmen alayı başlamasın mı? Müzik 70 yaşındaki neneleri bile oynatıyordu. Çocuklar boş durur mu? Yarısı ortada, yarısı kenarda gelişigüzel hareketler yapanlar vardı. Kimsenin keyfine diyecek yoktu. O sırada abim bana seslendi. Zeynep, pilavlar pişmiş. Hadi gel pilavların dağıtımına yardım edelim. Bir an önce biz de yiyelim. Karnım kurt gibi acıktı.
Hızlı bir şekilde pilavların dağıtımı bitti. Ama o sırada bazı homurdanmalar duydum. Allah aşkına bu ne tuzlu pilav? Tuzladan çıkan bütün tuzu pilava mı boca ettiniz? Benim tansiyonum var evladım. Ben tuzlu severim, bu bana bile çok geldi diyorlardı. Gözüm abimin sınıf arkadaşı Mehmet'e takıldı. Pek hareketli bir çocuktu. Pilav kazanlarının etrafında bir sağa bir sola koşuyordu. Şimdi ise kıkır kıkır gülüyordu. Kazanın birisine babamın getirdiği tuzlardan boca etmiş. Hadi abi, fırsat bu fırsat. Sıkıntı büyümeden dikkatleri toplamalıyız dedim. Sahne merdivenlerini çıkarken kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. Solist mikrofonu bana uzattığında kelimeler ağzımdan dökülüyordu. Sevgili misafirler, belki içinde yaşarken önemini fark edemiyorsunuz. Ama burası tam bir doğa harikası. Bakın burada çok özel bitkiler ve hayvanlar var. Ama bu kirlilik buralara hiç yakışmıyor. Abim devam etti. Gölün suyunun azaldığını fark etmişsinizdir. Buraya öncelikle biz, burada yaşayanlar sahip çıkmalı, sonra da gelen herkese bu kültürü aşılamalıyız. Bunun için lütfen bilinçlenelim, elimizden geleni yapalım, dedi. Çoğu kişi kafasıyla onaylarken birden herkes bizi alkışlamaya başladı. Merdivenleri abimle el ele tutuşup indik. O sırada bize gülen gözlerle bakan Yeşim öğretmen ile İbrahim öğretmenimi gördük. Sizinle gurur duyuyoruz çocuklar, dediler. Annem, babam, dedem ve babaannem bize öyle sıkı sarıldılar ki onların bir şey söylemesine gerek bile kalmamıştı. Mutluluk bulaşıcı bir şey mi gerçekten? Artık pilavımızı afiyetle yiyebilirdik. Abim, aman tuzlu pilavdan olmasın, yoksa susuzluğumu şu ilerideki kuyunun suyu bile söndüremeyecek dedi. Hep beraber güldük. O sırada babam dondurma almaya gitti. Benim hediyem çilekli, abiminki ise kakaoluydu. Dondurmalarımızı yedikten sonra yola çıkacaktık. Gerçekten ne kadar harika bir yerde yaşadığımızı düşündüm. Bence burayı herkes bilmeli, tanımalı diye aklımdan geçirdim. Aklıma bir fikir geldi. Hediyelik tuz dolu şişelerden birisine yanıma aldım. Baba, eve gitmeden önce Kızılırmak kenarına uğrayabilir miyiz? Lütfen, lütfen. Yola çıktık. Bana hiç kıyamayan babam kenara çekti. Güneş batmak üzereydi. Arabanın torpido gözünde küçük bir kağıt ve kalem buldum. Yazılar yazmaya başladım. Şişenin içine koydum ve ırmağa gönderdim. Annem bana seslendi. Sanırım gitme vakti gelmişti. Zeyno, hadi be Zeyno, bak babaannem tandır ketesi yapıyor. Bunu kaçıramazsın.
Bu cümle ile kendime geldim. Ah be, yine hayallere dalmışım. Kendimi elimde günlüğüm ile masa başında buldum. Benim hayalperest kafam işliyordu. Daha gün başlamadan kafamın içindeki film başlamıştı. Şenlik yeni başlayacak, pilavlar yeni pişecek, hazırlıklar yeni yapılacaktı. Kim bilir ne kadar eğlenecektik. Bence bugün hayallerimden bile eğlenceli geçecek. Ama önce günlüğümü tamamlamalıydım. Sevgili günlük, sıkıcı başlayan gün eğlenceli gitmeye başladı. Palas'a geldik. Burada olmak bana huzur veriyor. Köy havası hemen uyutmuş beni. Abim burada da benimle uğraşıyor. İnanır mısın? Ben uyurken çilliği burnumun dibine kadar getirmiş. Hayvancağız öyle bir öttü ki yataktan fırladım. Daha fazla devam etmek isterdim ama mutfaktan gelen kokulara dayanamıyorum. Hoşça kal. Kahvaltı yaptıktan sonra sordum. Babaanne, evde soda var mı? Var kızım, neden sordun? Yemeği fazla mı kaçırdın? Dedi gülerek. Şişesi lazım babaanneciğim, dedim. Elime kağıt kalemi aldım. Not yazmaya başladım. Okulların açıldığı zamanlardı. Kızılırmak tam da burada denize dökülüyordu. O gün bir adam balık tutmaya gidecekti. Kızını yanında götürecekti. Kızı da bir soda şişesi bulacaktı. Şişenin içi tuz ile doluydu. Tuzların arasında bir not vardı. Şöyle yazıyordu. Bu mektubu okuyan arkadaşım, sana Kayseri Sarıoğlan'dan yazıyorum. Eğer buraya gelecek olursan harika bir göl göreceksin. Bence tam bir doğa harikası. İsmi Tuzla Gölü. Eğer gelirsen beni bulmayı unutma. Zeynep.